Selamünaleyküm. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Şöyle biraz da salatalık koydum can dostlarım.
Annem hıyarları oymuş biraz.
He.
Kışlık.
Ondan sonra şunlar da ben varayım şey atayım geleyim Bahar. Tavuklarımıza, cücüklerimize. Bunu da dama yine döşeyim. Gelin telliğimi vereceğim ha. Hoş geldiniz can dostlarım. Analı kızlı kanalımıza sefalar getirdiniz.
Bunu da analı kızlı yapacağız.
Hepinizden Allah razı olsun canlar. İzlemede kalın. Seviliyorsunuz.
Bir dakika olsun da. Sizler de başladınız mı kışlıklara?
Hep başlandı bana her yerde. Allah'ım yedirmek nasip etsin inşallah, kurban olduğum yaradanım cümlemize.
Rüzgar esiyor.
Nasıl gelirmiş? <laughs> Nasıl gelirmiş?
Ben sevmiyorum da bizimkiler seviyor, yiyor.
Yırttın mı yoksa iyice katladı mı?
Dama çıkıyor.
Ay.
Ay ben çekiyorum.
Şunları tavuklara vereceğim. Bunu niye buraya getirmişsin ya? Gel.
Ne bileyim.
Gel evladım gel. Aman dikkatli gel. <laughs> Beni de çek vallahi çek.
Bu arada akşam oldu, saat kaç? 8 mi?
Bitti o. Şunları şu yana çekeyim. Şu tarafa düşeyim.
Neyi?
Şu pirketleri. Heh. Salatalıkları da şu yana şey.
Fazla gitmeyeyim düşerim.
Hı?
Fazla gitmeyeyim düşerim.
Gitme. Bu ne? 3 ne? Ha he. 3 bitecek. <laughs> He 3 bitecek teyzesi.
Annem patlıcanları buraya koymuş da yanından dışında yok.
Bahar diyor 3 aylık oldu diyor teyzem de. 3 bitecek diyor.
Yoruldum.
Ben de
Makineye döşeyemedim. Sular yok. Sular gelince döşeyeyim de.
Bunlar da salatalıklarımız arkadaşlar. Oydum. Hepsinden kurusun katarık. Can dostlarım.
Biraz rüzgar esiyor.
Kış gözü karanlık arkadaşlar. Hepsi gider kışın.
Bir annem geliyor. Ben patlıcan falan yemiyorum da.
Yedim ben severim.
Sevmem. Hıyar, kabak nem yapıyorlar.
Severim ben kabak yapmam. Kabağı ben sevmem. De hıyar yaparım. Heh.
Siz de ne yapıyorsunuz? Şimdi de kışa başladık.
Yoruldum kız vallahi. Nasıl iyi görünüyor iyi? Öyle. <laughs> Hepsinden karışıyor. Böyle bir diğer kuruturum. Böyle bir diğer kuruttum mu tamam. İki kere diye böyle şey derim. Ondan sonra domates. Heh. Aralarına koyayım.
Heh. Tamamdır kızım.
Bunu da analı kızlıya atmayı düşünüyoruz inşallah.
Öyle. İnşallah. Heh. Şurada taş yok muydu? Şurada.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Olmaz olur mu ya? Şöyle miydi ki bura? Şöyle.
Getir biraz bu tarafa.
Ha şuraya bir diğer koyalım kızım. Rüzgar götürmesin. Dur ben bir taş getireyim. Rüzgar esiyor rüzgar.
Aynen. Ebe mısır bildiydi, onları da soyalım. Ben gelince bir şey yapalım.
Aynen da iyi.
Anam beni götürecek.
Mısır verdi eve. Evet, azıcık bu yana çekince şey etti. Bunlar sıkıştı araya. Heh.
Batıyor.
Böyle akşamlar olup geliyor.
Saat kaç? 7'yi geçti.
Tamam var.
Kışlık soruyorlar.
Kışlık.
Başlamadınız mı?
Ha, yeni başladık işte arkadaşlar. Azıcık yakından çek annem.
Görüküyor Fazla gitmem yüksek.
Uzaktan çekme ha. Gün batımını göster hele nasıl iyi bak hele.
Buradan tam görünmez.
He, ev şey diyor şöyle. Önceden iyi şöyle görünüyordu da. Gel şu onları da tavuklarımıza şey gidelim verelim.
Dur bakalım inelim.
Şurada.
Yok babam ekstra kümes yaptı.
Gelin elim kızım. Dikkatli aman aman diyeyim gel.
Bir de gündüz patlatıyorlar hava fişek bu çıkmış.
Dikkatli şey de. İn.
Bektaş'ın motorun üstü açılmış he. Mısır soyacağız. Annem soyar.
Şunun içine soyayım arkadaşlar da.
Geçen ben soydum da bugün de ben çekiyorum. Annem şey diyor. Öbür video attık daha video gidene kadar soysun da ondan sonra işleyelim.
Salatalığı da şey ettim oydum. Bunu da analı kızlıya atalım can dostları. Gayrı bundan sonra bir oraya atalım bir oraya atalım diyorum Bahar'ıma. Arkadaşlar. Nuri. Bir ora bir ora atayım da.
Ağustos. Ağustos'ta bugün 12'si.
Aydan günden haberim yok ki, kafamın içi öyle dolu vallahi bak. Öyle dolu ki. Elim ayağım titriyor, kafam ağrıyor, kafam dönüyor.
Bunu ebe mi? Bizimkiler daha dişlenmemiş de. Geçen de vermişti.
Senin için veriyor kız. Ay iyisin bir çocuk değil.
Vallahi böyle şey diyorum. Geçen de bir mi yedim, iki mi yedim?
Geçen Bektaş'ıma getirmiş. Ebeğin hakkı ödenir.
Şuradan çekeyim, biraz yarım çıkıyor. Şöyle.
Ebeğin hakkı ödenir. Kendinden önce size veriyor.
<laughs>
Çok yaşa Bahar'ım.
Ay.
Çok yaşa anam.
İyi, iyi vallahi üşüttü mü? Bilmem vallahi. Nane limon da içtim de et gitmedi. Bir de şimdi şey çıkmış.
Anam. Buraya kız.
Neydi? Kalp gribi.
Ne?
<laughs> Kalp gribi.
Onu ben de geçen. Geçen ben de duydum. Onu da o neymiş? O da yeni çıkmış.
Ben de tesadüf rastladım da ya ben de o değildir de tabi. Ara hastalığı herhalde ya da üşüttüm ne yap. Cam da kapalı yatıyorum da.
Domateslerimiz de kızarsın. Koyu turşumuzu neye kuralım?
He, bir bahçenin domatesi çok güzel oluyor. Şöyle ekşili tuzu attın mı?
He. Ondan kuracağım işte. De gözüm dalıyor. Bu ne kız?
Yolcu.
Baktığım yere dalıp gidiyorum anam. Bahçeyi sulayayım dediydim. Çişme gelmeden uğrayacağım ne bileyim. Akşam gelirse ben gece hiç inemem.
Akşam da yoktu biliyor musun?
Akşam da de tasava 10 muydu geldi?
Tırgadan gidiyor.
10
Yo. Ben çiğittim.
kaçırdı ki?
Akşam 12.30'da uykuyla öyle kalkınca gittim su aradım. Yoğdu şişemde azıcık vardı onu içtim. Bu ne kız?
İyi. İyi işte anne. Yemek biberine koyan kurudu. <laughs> Ben de aşağı tarafı hiç toplamayayım, kızarıyor. He, daha o serilecek. Bak gördün mü? Bunu unuttum. Sininin üstüne koymuş orada balkonumuzun.
Bu videoda gidersek izlemeden.
Gitmez daha.
Geçen öyle olmuş ya.
Ne bileyim. Şurası da dişlenmiş.
Köyde de düğün var.
Nişan.
Açık havadan burada ölüyor.
Nişan var herhalde. Yürü, rüzgar getiriyor. Değil. Büyük babam geliyor. Bakkaldan geliyor.
Daima mı götürüyor?
Bunu var ya Bahar ta çöpe koyuyorlardı. Buralara <coughs> bahçemize da olmaz.
Şimdi düdüklüye koruz. Su gelince tabii.
Poşete basıvereyim şu poşeti. <coughs> Bir de kötü kötü öksürük var kız.
Ben de öksürük değil de böyle bir halsizlik, böyle grip gibi sesim gidiyor.
Sen de üstüne bir ceket giy akşam olurken. Akşam olurken bayağı serinledi gayrı havalar. Salacağım.
Akşam diyor ama kış gelmiş diyor. Buranın akşamları insanı soğutuyor vallahi. Eskiden öyle değildi.
Şurada iyi sıcak oluyor kışın. Oraya şey derim size. Oraya iyice şöyle şey derik. Şu yanına da bir şey alırım bir şey. Oraya iyi sıcak oluyor.
Bakalım.
İyi.
Babamın kumesi nasıl oldu acaba? Şöyle
He, bodrumun çok sıcak oluyor.
babam kumesi yaptı diye mi?
Onu gösterdim önceki videoda. İçine baksana bir içine bak. Ana kapısı ne iyi büyük mü? Tahta çaktınız mı? Tahta çaktınız mı kapı? Ha. Şunu da ikiye kırayım. Büyük, uzun şey etmesin pakırı. Şimdi ben bunu neyle kaynatacağım anacığım? Su da yok, ben neyle kaynatacağım bunu? <laughs> İyi soyuyorum da gelmedi anne, gelmedi. Gözümde onda vallahi biberin içine attım hortumu. Öyle bakıyorum akıyor mu diye. Şurada da bir bostan çıkmış. Bostanıcık o kadar oldu mu yarılıyor. Niye yarılıyor? Ben de bilmiyorum arkadaşlar, anlar mısınız? Niye yarılıyor bu bostan? Şunları soyayım da bir göstereyim sizlere. O kadar oldu mu yarılıyor bostan. Kimisi de tadından yarılır diyor burada. Bilmiyorum.
Öbür sene yemediydim de.
Nasıl yakından geliyor? Yakında şuradan da gelir. 2-3 güne Nurayettin giyen var ha. Giderik ora.
Düğün çok.
Abo şu pişmiş.
3 gün sonra 2 düğün var. Onlardan da o başlıyor al.
Şurası çiğ, şurası pişmiş ıcık. Neyse koyayım tencereye kaynar. Düdüklüye koyuversek carı kaynar da. Düdüklü de şeyi yıkanacak. İçinde tavuk suyu var.
Bunun birazını dolaba atayım.
Onlar şu eniklerimize verelim.
Hepsini yemeyelim.
Ne?
Bunun hepsini yemez güzel.
Şunu. Kız hepsinde ne kız şunu.
Olsun.
Git ya abi gidin ya. Her yere konuyorsunuz ya.
4 koysak bir fayda.
Yıka bunu iyice ondan sonra koy da kaynasın iyi.
Kışın o bal olur. Kışın o bal olur. 4 koysam bir fayda.
Bekleşsin ablası.
Pötletin şeyden.
Davutuma gelecek. Ben de şuradan çıkanı koyacağım paşam.
He.
Bak hele şu mısır de nasıl güzel. Heh.
Zaten 3 kişiyiz yani. Bu kadar mısır yiyemeyiz. Benim yiyeceğim. Hadi 3 olsun.
<laughs> 1, 2, 3.
Geçen 2 yedim. Canım istedi istedi.
Hadi şunu sen yedin. Şu üçü baban yedi.
<laughs>
Şunlar da şu üçü de ben yedim. Şu dördü mü atacaksın şu üçü şunu şunu.
Tamam. Olsun.
Gel kız.
Ben kışın pötletirim.
O da bol bol amattın be.
Yo.
Yarın bizimki de dişlenir. Bektaş gelene kadar dişlenir bizimki. Paşam gelen haber.
<laughs> Değil mi sayıyor Şaban gibi.
Ne öreyim?
<laughs> Ben de bak dedim ne arıyordur, 3 tane almış.
<laughs> Ne örür ki büyük bakalım.
Biri kıştı Allah'ım. Kulesi mi oldu valla. <laughs>
Ne öreyim yavrum, ne öreyim.
Kaç tane var orada onu say.
Aman işte üçer, üçer, dörder oluyor işte. Aman hepsini koyalım gitsin.
<laughs> Dur hala bir sayalım.
Bunu iyi bir yıkayalım ondan sonra şu sinekler konmasın.
Anne bir sayalım kız.
Çinikiyorum be.
Anne sayalım.
Her taraf sinek bu sene.
Durun. Annem sayacak.
Ne kız?
<laughs> Anne sayalım.
Dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
<laughs>
Şununla şu 11, 12, 13, 14, 15 tane. Şaban'ın altın saydığına düştü.
Türkiye.
Şora gel de bir bostanı gösterelim.
Ay, şuraya şudur bir oluyordur.
<laughs> Vurayım ikisi kırık. Durdu bak.
Vallahi hiç gülesim yoktu geceğini. Of.
Bari dur hele bir ya. Ben kalk.
Kaç, 15 mi?
15 gel. Gel de şu bostanı göster.
3, 6, 9. 9 oluyor. Geriye bak bir sürü kalıyor. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 kalıyor.
15, 15, 15, 15.
<laughs>
Gel hele.
Hey.
Bak hele arkadaşlar, bakın hele.
Aman bayağı büyümüş.
Karpuzlarım şöyle oldu mu şuradan ayrılıyor. Niye ayrılıyor? Ben onu anlamadım bakın.
Bayağı büyümüş.
He maşallah.
Ben öbür şeyde hiç yemediydim.
Maşallah bunun üstünü kömleyeyim de. Azıcık daha büyüsün. Şey gidelim. Şu salatalık salatalıklarda salatalık yok mu?
Aa, bahçenin karpuzu nasıl oluyor acaba?
Kar taşmasın. Abu var.
Ne?
2-3 görünüyor salatalık.
Eskiden diyorum seviyor sevmiyor yapardık. Duyuldu mu duymadı mı yine gitti video. Şimdi yazdık burada yapmayayım. Ne olur. Şunlar da şöyle bir renk.
Bari aşağıdan bir de patates sokayım.
Seviyor çıktı mı hiç sevmiyor çıktı mı bir şey değil.
Yanıma gelin. Gel. Anam.
Şunlar da maydanoz.
Bu gözüme de şey.
Fazla çıkmadı bu sene de. Bir de birazcık kenarlarda oluşmuş.
Şu salatalığımız geçti bak. Gördün mü? Bu ne kız?
Kutu.
Yavrum ne olursa rüzgar bura getiriyor.
Ay şunun rengi çok güzel. Ben böyle renkleri çok severim. Bu senenin modası. Herkes bu tuniklerden neyim alıyor.
Ne o? O ne?
Kokuyu da çok severim.
Allah. Bunlar da geçen Bektaş'ın şeyine dalmışsın da. Şuna bak hele tohumluk olmuş.
Ay saçlarına bak.
Bunlar da tohumluk
Böyle renk saçım olsa. <laughs>
Tohumluk yapalım.
Var mı?
Var, iki video var. Patates sokalım şuradan dağıcı. Ondan sonra gidelim.
Anne patates var ya.
200 sokalım, birisi kalmamış. Onlar kaynatmalı. Kızardı yok kahvaltıya neyim gel. Düşeceğim anam valla. Keser nerede ki bizim bana?
Onu da yarın yapsan.
Gel ya gelince aha, yolu bir sokuvereyim 5-6 şunun kenarına. Gel. <laughs>
Yok değil.
Yavaş gel aman diyeyim hortuma neye takılma kızım. Yok düşme de.
Hı. Yok. Yok diyeceğim. Hı. Hı, tuzlu.
Bak hele. Sonradan ektiğim hıyarı görüyor musun çiçekte? Yarın bir günde bunlar ama hıyar var vallahi.
Ay o ne?
Küçücük hıyar var.
Nerede hıyar?
Orada daha o hıyar da.
Biberler toplanacak. Bahçenin biberini çok seviyorum.
Getir getir.
Bundan nasıl geçeceğim? Buradan görüküyor zaten.
Ya abi yakından çek anam. Millet kamerayı ağzına getiriyor patatesin ağzına.
Görmedik ki bunu. Ben sevmem öyle.
Şu o diken de gelmiş burada bitmiş.
Bayağı büyük gördünüz mü? Evde var ama küçük hani o kaynatmalık.
Kaynatmalık ya.
Onlar da kızartmalığa olmuyor.
Kızardırıp kahvaltı yani annem.
Lambalar yandı. Bunlar kızartmalığa güzel oluyor. Ben otururken öğlen canım kızartma isteği veriyor, kızartıveriyor.
Uy, yüzünde kız kız. <laughs> Maşallah. Maşallah. Ay kıyır kıyır ediyor. Şu şey. Heh. Hadi. Buralar sokulacak. Yarın bir günde patatesimizi sokulacak.
İnek mi var?
Ne? Köpek var kız burada.
Ne bileyim inek sesi.
Duvarın dibinde. Bak daha burada var.
İnek sesi geldi de.
Aman Bahar bak. Görüyor musun kızım? Görüyor musun? Maşallah 7000 tel.
Onlar da iyi büyümüş.
Diyorum ya yazlık patatese gidip de ne uğrayacağım? Benim bahçede ya patates biter. Kaç tel çıkar yarın bu aradan. Bak. Heh. Şurayı da alayım tamam.
Kışlık patatese giderim ben gidersem.
Çıkınca öbürünü açıver.
İyi.
Çıkınca öbürünü açıver diyorum. Ondan sonra inşaat yaparım.
Şurası niye böyle olmuş? Şurasını alırız ya. Heh. Bismillah. Bakınca. Allah, buradan iki tane çıktı. Niye öyle olmuş ki? Niye ki?
Gitmez mi?
Sen iki üç diye bakalım.
Var mezene kadar birazdan okunur.
Şunu da alayım tamam.
Lamba yandı.
İki üç de oradan alayım. Birkaç gün inmezik ya. Her gün mü sokalım.
Annem hıyar toplayacakmış da iliyenler hep dolu, şuraya koyayım da. Hıyarları buna, salatalıkları buna toplasın. <laughs>
Anne buradan 4 tane hıyar bul. Ha. <laughs>
Pazardan aldı da annem.
Getir.
Hep dolmuş.
He? Getir bakalım 3-4 görünüyor da şöyle kavanoza kuruyum bunu da bir.
Doğru mu çekiyorum, ters mi çekiyorum acaba?
Anam çektiğin şeye iyi bak. Nasıl çekiyordun sen? Öyle çekmiyordum ki ben.
Böyleydi herhalde.
Emin misin öyle çek?
Az önce böyle çekmedik mi?
Ben bilmiyorum. Karıştırma videoyu.
Neyse. Olmadı yarın bir diğer ekler bir şeyler.
Olmaz. Ona taşıyayım ben onu. Hah, şöyle taze tazelerinden alayım da bir kavanoza kuruyum kız.
Şittik.
Şunları. Geçenki de nasıl kar taşmış. 2-3 gün kaldık şeye. Şurada bir tane diye görünüyor. Bunu alayım şuradan da alayım varsa.
Biberler de toplanacak.
Hı.
Hemen katlaşıyor.
Aa, da buldum hadi burada. Şunları nasıl severim ben şöyle taze taze oldu.
Herhalde aynı koktu.
He?
Balkonda bıçakla tuzlayacağım.
Ne kız? Anlamadım ki. Ne diyorsun bana?
Balkonda bıçakla tuzlayacağım diyor.
Tuzla kızım, tuzla. Sana tuzlama diyen olmadı. Sizin için ektim ben bunları.
Yok, taze hıyarlar öyle diyorlar. Anne bak orada kalmış.
Anam var. Bak hele şu arada da var. Benim gözüm mü görmüyor?
Elim dikenleşir diye.
Gözüm mü görmüyor benim? Hana.
İki tane bak. Bir burada.
He.
<laughs> Ben de gösteriyor.
Başka? Taze taze toplayalım yavrum.
Bir de burada var.
Kar taşıyor. O dursun. O bir gün dursun. Şöyle geçelim gel. Gel.
Gidiyoruz.
Ne kadar Bakalım varsa alalım. Yoksa yarın bir gün toplarım.
Şöyle göstereyim papatyalı. Eskiden biz seviyor sevmiyor yapardık bunda.
Can dostlarım, biz geldik. Şöyle bak, dinleneyim dedim, balkona oturdum. Şöyle patatesimizi de soktum. Yarın patatesimi sokmam lazım arkadaşlar. Yazlık olduğu için bunlar sokulacak. Sokayım gayrı.
Gitmesin diye dua ediyorum Allah.
İyi, şu hiyarları bir çıkarayım.
Kaç kere çektim gitti.
Şuradan şöyle bir kavanozda hiyar kurayım yine turşu. Şöyle. Arkadaşlar vallahi bizi bu telefon oynattı. Videoyu çekerken gidiyor, çekerken gidiyor. Vallahi.
Sildim yer.
Niye böyle yapıyor bilmiyorum ama aşağı gitti. Neyse sonra alırım.
Galeriden sildim, şeyden sildim.
Ha, şu hiyarları şöyle üstüne koyayım da bunları yuyayım, yıkayayım, şöyle bir küçük kavanoza kurayım da. Yenir yarın arkadaşlar.
Çektik çektik de sonuna gelince böyle diyor.
Vallahi yine ektiğim hiyarda şöyle cülük var. Onu da sonradan ektim arkadaşlar. Onu da tason yeri işte. Biz böyle ilerili gerili ekerektirik ya. Derim ya. No çekti arkadaşlar, geri gitti. Bir dakika çekiyor.
Nasıl iyi konuşuyor, ben de konuş konuş diyor.
Bir dakika çekti, geri gitti. Vallahi. Ne olacak bilmiyorum. Şey doldu. Silinecek şeyi çok içinde. Onu da silemeye yok şu anlık.
<laughs> Neyse kapanışı yap bari.
Ha?
Yine de oldu, 20'yi geçti.
Anam olsun. 20 dakikam çok.
Anne gidiyor, çekemiyoruz, ne yapalım?
Olsun. Çeker olsun. Çek bakalım. Belki de gitmez bunda.
Sen öyle zannet. Şimdi giderim.
Yavrum şu şeyini öğrenecek çamaşırları, aklım çamaşırlarda kaldı.
Akşam çalıştıracağım.
Bir de dedim analı kızlıya çekelim dedim can dostları. Yani bundan bu saatten itibaren, bugünden itibaren çekelim çekelim atalım kızım diyorum. Analı kızlıya, Nuriye'nin koy hayatına ikisine birden atalım diyorum videolarımızı.
Büyük kümesin yanında.
Kümesi örtüyor herhalde. Kümesi örtüyor kapısını.
Bombaların yanışı gözükmüyor ana.
<coughs>
Böyle akşam oldu.
Akşamlar oldu geldi. Ben de varayım. Çocuklarımın kapısını örteyim. Babam çocuklarının kapısını örtüyor. Akşamlar oldu can dostları. Arkadaşlar bugünkü bu videomuz bu kadar olsun. Telefon bizi oynattı. Bakalım içinden yani önemsiz olan videoları silelim. Önemli olanlar kalsın yine. Yani bayağı bir dolu. Telefon ne olsun? İçi dolu.
Vallahi telefon ne olsun de. Şimdilik silemiyorum onları.
Kendinize iyi bakın.
Mecburen. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Analı kızlı Nuriye'nin Köy Hayatı kanalımızda kalın. Seviliyorsunuz can dostlarım. Rabbime emanet olun. Buradan yurt içi yurt dışı nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar videomuzun ilk bir saat izlenmesi çok çok önemli. Videolarımızı izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bu saatten sonra Nuriye bacınız da Bektaş'ıma.
Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın.
<laughs> Bektaş'ıma ablalar, Bektaş'ıma.
Allah'a emanet olun.
Kurban olduğum Allah'ım akşamlarımızın yüzü suyu hürmetine bütün askerlerimizi, uzmanlarımızı, jandarmalarımızı, polislerimizi esirgesin inşallah. Ayaklarına taş değdirmesin, gözlerine yaş değdirmesin. Yine duygulanacağım asker deyince.
Çişmeyi kapattın mıydı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, bay bay.
Çişmeyi kapattın mıydı?
Kurban olduğum Allah'ım esirgesin cümlemizin kuzularını, yavrularını inşallah. Çeşmeyi kapatmadım. Keşke gelse de sulasam kızım. Gelmedi ki çeşme. Keşke gelse de sulasam.
Gündüz açtıydın ya ondan sordum da.
E?
Gündüz açtıydın ya ondan sordum.
Açık şu anda açık da keşke gelse de sulansa. Sulasam. Gece de daha olsa sulayacağım arkadaşlar çünkü şeylerim, tarlamız çok susuz. Yani 2 gündür sulanmıyor. Dün de yoğdu çeşme. Akşam da gece gelmiş, ben uyuduydum, hiç haberim yok. Ondan sonra şimdi de yok. Yine gece mi gelecek bilmiyorum ne zaman geleceğini.
22 dakika vardı ispatlara, o sıra gitti.
Tek 20 dakika kalmışım çamaşırlar bitmesine. Ondan sonra çeşme gitmiş. Çamaşır içinde kaldı. Keşke gelse de makine bari çamaşır yıkasa.
Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar.
Aynen can dostlarım. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğenilerimiz ücretsizdir.
Aboneliklerimiz ücretsizdir.
Yorumlarımız ücretsizdir. Abone olmayan izleyicilerimiz varsa abone olursanız sevinirik. Hayırlı huzurlu akşamlar olsun. Bay bay canlar.
Yeni gelen arkadaşlar da hoş gelmişler.
Çok çok sağ olun. Yeni gelen can dostlarım. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun, var olun.
Bay bay.
<laughs> Bay.